Merhabalar sevgili hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel, sade bir modelle sizlerleyim hanımlar. Modelim tek renkten oluşuyor. Gelin hep birlikte başlayalım. Modelimi gösteriyorum. Motifimizin bitiş noktası, başlangıç noktası da zincir yuvamız. Çeviriyorum. İki zincir çektim. İpimi aldım. Bir trabzan, iki, üç, dört. Çevirdim. beş zincir çektim. İlk trabzanın tepesine girdim, kapattım. Yine beş zincir çektim, aynı yere girdim, kapattım. Trabzanın tepesine bir sık iğne, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Üçüncü kutuya girdim, kapattım. Çevirdim. iki zincir çektim. Bir trabzan, iki, üç, dört. Hemen şöyle bakıyorum. iki zincir çektim. İlk pipiriğin tepesine girdim, kapattım. Çevirdim. beş zincir çektim. Sık iğneye girdim, kapattım. Yine beş zincir çektim, aynı yere girdim, kapattım. iki zincir çektim. İlk trabzanın tepesine bir sık iğne sırayla trabzanın tepesine sık iğne girerek tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Üçüncü kutuya girdim, kapattım. Tekrar çeviriyorum. iki zincir çektim.
dört trabzan girdim, kapattım. iki zincir çektim, ipimi aldım. İlk trabzanın tepesine bir trabzan, aynı yere ikinci trabzan, iki zincir çektim. Sıradaki pipiliğin tepesine girdim, kapattım. Tekrar çevirdim. beş zincir çektim. Girdim bir, beş zincir çektim, girdim iki, iki zincir çektim. İkili trabzanın tepesine girdim, bir sık iğne kapattım. beş zincir çektim, yine aynı yere girdim, kapattım. iki zincir çektim, sıradaki trabzanın tepesine girdim, kapattım. Yine beş zincir çektim, trabzanın tepesine girdim, kapattım. Trabzanın tepesine bir sık iğne sırayla trabzanın tepesine girip kapatıyorum. altı zincir çektim. Üçüncü kutuya girdim, kapattım. Motifimiz bu şekilde tamamlandı. Umarım modelimi beğendiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.